Tatlıya bakalım o zaman. Manneken Pis. <laughs> Şu an her zaman aslında videolarda da gördüğümüz gibi etrafı çok kalabalık. Manneken Pis'in önündeyiz. Ciddi ciddi küçük bir heykel. Çok güzel giymiş. Bilemedim ne tarzı ama.
Ne giymiş ki o? Küçücükmüş ha. Küçük lan bayağı, şeyde kocaman görünüyordu.
Patates yiyelim.
Bu arkada küçük bir anda böyle dönünce karşıya çıkıyor.
Şimdi isterseniz şurada patates yiyebiliriz. Ondan sonra şurada çikolatacı var. Yani meşhur zincir çikolatalarından biri. Onu yiyebiliriz. Hiçbiri olmasın derseniz ya da ekstra olarak da şurada waffle yiyebiliriz.
Patates ben istiyorum.
Hem patates hem waffle diyorsanız şuraya gidebiliriz.
Tamam aşkım.
Böyle köşeden dönünce hemen bir anda karşına çıkıyor. Düşündüğünüzden daha küçük. Böyle 2 karış falan anca var yani büyüklüğü. Değil mi? Tam böyle karşısında Manneken Pis var, o da otel.
Evet.
Büyük yazıyor, oradan görmeniz daha kolay. Yılın böyle belli mevsimlerinde belli şeylere özel olarak, eventlere, etkinliklere özel olarak kıyafet giydiriyorlarmış.
Kıyafetler yapıyor.
Ne olduğunu anlamadık ama <laughs> mor bir şey üzerine beyaz kuşaklı bir şey girmiş.
Ne araştırıp belki şey yaparız, yazarız yani.
Evet. Yani normal hali aslında o siyah heykel düz. Şu an bir şey için giydirmişler.
Aslında oradaki şeyin siyah hali gibi düşünebilirsiniz o.
Ha evet, şuradaki o pembe az önce çektiğimiz o tatlıcıdakinin.
Ama etrafı çok kalabalık. Artık yavaştan çıkalım.
Evet, burası anca bir fotoğraf çekebildik, şey yapabildik, çıkacağız. Özgürgil nerede? Arkadaşlarımızla geldik ama şu an orada bir yerde. Ha, karşıda bekliyorlar. Ona gideceğiz. Bu sokakta güzel wafflecı var, patatesçi var. Bir de ileride köşede Leonidas var, çikolatacısı. Oranın çikolatası güzel. Bazıdan deneyeceğiz, bakacağız. Görüşmek üzere.
Tezgahın önüne birçok farklı waffle'ı hani hangi sunumlarla alabileceğinizi gösteren şekilde dizmişler. Yaklaşık 20 çeşit var. En sade hali 2,5 euro. Üzerine eklediğiniz krema, çikolata veya meyveye göre 4,5 euro, 5 euro, 9 euro, 10 euro şeklinde fiyatlar farklılık gösteriyor. Yaklaşık 20-25 çeşit var. Onun dışında eğer o listede çeşit yoksa siz yine tabii ki işte çikolatasını değiştireyim, üzerindeki sosu değiştireyim gibi farklılıklar yapabiliyorsunuz.
Burada hemen Manneken Pis'in hemen yanında Funambule var. Oradan aldık.
Le Flambe.
Le Funambule.
Funambule.
Ha, Funambule. Tamam, Le Funambule. İçerideki şeylerin çoğu yaklaşık 10 euro civarındaydı.
Şöyle waffle'da göstereyim.
Toppingsi
Ama görünmüyor.
görünür görünür.
Beyaz kreması var. Altında şey var. Muzlar var. Üstüne beyaz çikolata döktürdük.
Tamam hadi.
Yeter mi?
Şey yap, bir tane dene.
Böyle mi çekeceksin? Tamam.
Yok yok, sen şey yap.
Deneyeyim mi?
Dene dene.
Nasıl alacağımı da bilmiyorum. İnşallah üstümü başımı batırmam. Ne kadar zor yemesi.
Çok güzel.
Güzel mi tadı?
Oğlum ben ama of ya, sıra sıra yemek lazım.
Evet. Evet.
Çok zor yiyeceğiz bunu.
Biraz sert böyle yemek. Bunun üstündekini yiyip altındakine girişmek lazım. Güzel. Güzel. Waffle'a varamadık. Tutsana.
Ne mi?
Güzel. Waffle'a şu an varamadık. Biz biraz yiyelim. <laughs> Sonra waffle'ına varınca tekrar şey yapacağım.
Vereceğim ya, çıkaramıyorum ha.
Ha. Waffle'ı koparmak biraz zor içinden. Bir de çok kremaya batırayım.
Ama üstündeki krema tüm tadı götürüyor yani, kendine çeviriyor. Hı, bunu ye.
Heh. Şekeri çok güzel. Aşırı çıtır çıtır değil.
Evet.
Ama içi dolu yani. Böyle
Bizim arkadaşların da birinin favorisi buymuş.
Beğendiniz mi?
güzel. Böyle içi dolu dolu şeyin, waffle'ın.
Aynen. Kreması kalitelidir ya.
Konuşmak ister misin kameraya?
Kameraya bilmiyorum. Şimdi böyle ani tutunca ben panik oldum yani. Herkes
Oğlum kötü olsa keseriz, ne olacak, konuş istediği gibi.
5 dakikalığına meşhur olacak tabii ama.
<laughs>
Güzel ha.
Güzel.
Kreması da güzel.
Ya Brüksel tipi olanı yersen, bazıları bu arada kokuyor der ama waffle da budur.
Özgür daha çok bu tarzı seviyor.
Brüksel tipi olanı yersen daha gevrek. Gofrete benziyor. Zaten onun ismi Gofre de Brüksel.
He.
Bu Gofre de Liège. Ya bu da aslında bu biraz hamur tipi.
Bu da daha üzerine bir şeyler koymalık değil mi bu?
Türkiye'de alışık olduğun tip. Aynen. Bu Türkiye'de alışık olduğun tip. Diğer tipi de Türkiye'de gofrete adını veren gofre diğer tipi.
Ama bunda hamurunu tek yersin yani.
Onu da birazdan yeriz.
Tamam.
Biz gidelim. Biz şimdi bunu yiyelim biraz.
Berra, senin bir yorumun var mı?
Görüşürüz.
Ben bunu beğeniyorum aslında, bayağı güzel. Ama diğeri daha tercihim yani. Daha kıtır kıtır.
Şimdi asıl hava da kararmaya başladı. Daha da iyi oldu. Grand Palace'a gidince orada ışıklar falan, ışık şovu falan.
Daha ışık. O zaman diğer orada süper.
Biz gidiyoruz ama. Görüşürüz.
Tabii tabii.
Belki yarın tekrar geliriz, olur mu?
Olur. Bizim evin orada da var bu arada. Bizim evin orada da Neo House var.
Tamam. Tamam.
Nasıl çikolatalar?
Çok güzeller ya.
Evet. Şimdi <laughs> Leonidas'tan çıktık. 3 çeşit çikolata aldık değil mi? Ucuzmuş bayağı ha şeye göre.
Aynen. Hani Almanya'ya göre kesinlikle burada çikolata alın.
Biz Köln'de 8,5 mu verdik? 8,90 mı verdik?
Göstereyim mi?
Köln'de bizi kazıklamışlar.
Şöyle. Her birinden 4'er tane aldık ve 5 kilo verdik.
Evet, her birinden 4'er tane aldık, 3 farklı. Bir tanesi böyle içinde şampanya şeyi olan trüftü. Öbür ikisi de Biri neydi senin aldığın?
Aa, şu an hatırlamıyorum.
Onun tadını hatırlamıyorum.
Şey ama bize şey verdi. Tüm çikolataların olduğu bir tane şey verdi.
Bir tanesi.
Oradan ismini yazarız diyor.
Öbürü de şey karamelli deniz tuzluydu. Üçünden aldık birer tane.
Güzel gerçekten.
Kameranın şurası şey olmuş, su olmuş.
Normalde sanırım denetmiyorlarmış. Bizim arkadaş rica ettiği için.
Evet bir arkadaşlar şey dedi. Hani biz böyle şey misafirlerimiz geldi başka ülkeden, almak istiyorlar ama deneyebilirler mi falan dedi.
Kişi başı birer tane deneyebilirsiniz dedi onlardan.
Evet. Şimdi buradan dolaşacağız artık. Gel. Güzel daha tadı hepsinin.
Çok hoş kocaman bir şey. Genelde ben videolarda, fotoğraflarda falan gördüğümde sanki böyle altında bir sürü kafelerin falan bir şeyleri vardı. Ve manzarayı kapatıyor diye düşünmüştüm.
Orası Brüj. O Brüj'deki.
Demek ki tamam, karıştırdım o zaman.
O Brüj'de de var meydan ya bir tane büyük.
Çok güzel. Çok güzel ya.
Yani kral falan geliyor. Biz mesela bir defa geldiğimizde kraliyet ailesiyle alakalı bir şeyler var. Ondan sonra şuradan halkı selamlıyor. Şu balkonu görüyorsun karşı taraftaki beyaz binanın altından.
Vay.
Buradaki mülklerin bildiğim kadarıyla tamamı kraliyet ailesine ait ama tam da emin değilim.
Bunlar gerçekten altın.
Şu an için öyle mi bilmiyorum ama eskiden gerçekten.
Bu bayağı şey ya.
Kocaman değil mi?
Burası Kraliyet değil, Grand Place.
Grand Place.
Palace değil ama yani şey. Genel olarak belediye binası işte.
Aslında hepsi kraliyete ait olduğu söylenen bir sürü binalar var ve çok güzel geniş bir meydan.
Evet. Kraliyete ait binalar farklı farklı. Bayağı geniş büyük bir meydan. Meydan şu an çok kalabalık tabii ama çok böyle şey görkemli bir meydan. Bütün binaların üzerinde altın renkli şeyler var, süslemeler.
İşte burası arkadaşlar görüyorsunuz. Tarakçı var. Her çeşit tarağı buradan bulabilirsiniz.
Şimdi Belçikalı tarağı mı?
Belçikalı tarağı.
Evet. Kürekçi var mı?
Kürekçi de karşısındaymış, kapanmış.
Ha, şirinler. Thank you, have a nice day.
Bakayım ne kadar var.
Gel aşkım. Georgette sos aldık. Ve ketçap, mayonez ve soğan varmış içinde. Buranın ismi Georgette. Öyle. Aşkım.
Bir tane bakayım.
Hı.
Çok güzel. Bunu düz de yerim yani.
Evet, güzel mi? Ben sos da
Tüm soslar lezzetli.
Biz geleli de bayağı oldu bu arada.
Georgette de güzel ama farklı bir şey var. Hepsi güzel yani.
Yani yerlisi olunca gelinmiyor ki. Böyle illa bir arkadaş olunca hep bu lafı söylemek istemişim.
Ama gerçekten gelinmiyor. Şey demiş, bu da bütçe. <laughs> Her gün her gün.
Abi ama 4,5 euro gerçekten patatesi de verilmez her dakikada.
Burası De La Foce Grape Strat meydanında, sokağın tam köşesinde.
Ya bir de burası merkezi bir lokasyon olduğu için fiyat da doğal olarak fazla.
Georgette Cafe.
Dış çeperlerde bir yerlerdeysen, yani mesela bizim evin olduğu yerde 3 euro.
İyi, sizin evin orada da yiyelim.
Bu da bu külah kadar patates 4,5 euro.
Bayağı dolu dolu ama.
Evet. Yanına bir tane sos.
Şöyle kocaman hayvan gibi bir sos veriyorlar.
Evet. Sos ne kadar? 1,5. Bazıları 1,5, bazıları 1,40. Kendi sosu şey, ketçap, mayonez, bir de soğan var içinde karışım.
Soğan.
Ama çok farklı soslar var burada. 4, 8, 10, 14-15 tane sos var. Hepsi yaklaşık 1,5-2 euro civarında. Ya 5-6 euroya denk geliyor patatesle birlikte. Güzel böyle şey. Kabuklarıyla kızartmışlar. Lezzetli patates.
Ama mesela Amsterdam'da yediğimizden bayağı farklı. Hatırlıyor musun?
Evet, onlar çünkü şey, böyle kabuklu falan yapmıyor onlar.
Ya Hollanda stili biraz daha normal zincir burgercilerde falan gördüğün tarz patates.
Eskişehir içinde rastgele gezerken karşımıza çıkan en güzel binalardan ve meydanlardan biri oldu Brüksel Borsa binası. Geçmişi 1800-1801 yılına kadar dayanıyor. Brüksel Borsası Napolyon'un 1801'de yazdığı kararname ile kurulan bir yapı. Aslında bina değil tabii ki, genel olarak bu piyasa 1801 yılında kuruluyor. Daha sonrasında ülke geliştikçe daha görkemli bir binaya taşıma ve güzel bina yapma hedefinden sonra şu anda gördüğünüz o yaklaşık 1870-1873 gibi o yıllarda bu binaya taşınıyor. Biz böyle rastgele Eskişehir içinde gezerken karşımıza çıkan, hani araştırarak bulduğumuz bir yer değil, güzel bir bina ve meydan. Hem mimarisi hem de üzerinde bulunan işte heykeller, küçük kolonlar vesaire çok görkemli duruyordu. Çok hoşumuza gitti. İnsanların çok işlek olarak kullandığı bir yer burası. Etraftaki sağa sola ulaşmak kolay. Bir metro istasyonu var hemen dibinde. O yüzden geçerken bence uğramanız gereken bir nokta.
Beyaz giymişler sanki.
Evet.
Söz olur ama.
Evet. <laughs> Yağmurlu havada beyaz giysin. Çam.
Gelin döver değil mi onu? Güzel yani ama borsa çok havalıymış lan. Grand Place'ten ben daha çok şu an etkilendim. Böyle bir şey beklemiyordum. Ama orası da çok güzel. Bundan böyle bir şey beklemiyordum yani. Bu kadar.
İkinci Dünya Savaşı'nda biliyorsun Fransızlar Maginot hattı kuruyor.
Hı.
Maginot hattı Fransa ile Almanya'nın arasında bir sınır.
Hı hı.
Kilometrelerce uzuyor. Belki 50, belki 60 kilometre. Ama Almanlar o hattan Fransa'ya saldırmıyor Maginot hattından.
Hı.
Önce Belçika'yı işgal ediyorlar bir günde. Ondan sonra Belçika üstünden Fransa'ya girdikleri için Paris'i o yüzden o kadar kolay işgal edebiliyorlar.
Hı.
Neyse. Belçika'yı işgal ettikten sonra Avrupa'nın büyük güçleri Almanya'yı bölüşüyor. İşte Sovyetler bir kısmını alıyor Doğu Almanya'yı. İngiltere ve Amerika Batı Almanya'yı alıyor ve Fransa falan. En sonunda hepsi tabii Almanya'dan bir savaş tazminatı talep ediyorlar. Siz bizi yıktınız falan filan. Ondan sonra bütün babalar tabii yani işte Sovyetler bir yeri almış, toprak olarak işgal etmiş. İşte İngilizler bir yeri almış. Fransızlar bir yeri almış falan. En sonunda Belçika tabii Avrupa'nın gariban çocuğu olduğu için abi bize de diyorlar ama Almanya'nın verecek bir şey kalmıyor.
Hı hı. Hı.
Ya zaten toprak veremez falan.
Ha, sizin ışıkları mı onlar şey yapıyor o mu?
Belçika diyor ki abi biz size bir şey verirdim veremezdim, tartışma oluyor. Belçika Almanya'dan 50 yıllık falan elektrik kullanım hakkı alıyor. Belçika'nın şeyi belli, yani endüstriyelleşmesi belli. Kullanamıyor elektriği. Ne yapalım diye düşünüyorlar. Elektrik çünkü depolayamaz.
Hı hı hı.
Bütün şehirler arası yolları aydınlatıyorlar. İşte bütün merkezleri aydınlatıyorlar. Mesela bizim evin yanına gidersen o sokağa gece bakalım. Aydınlık bildiğin yani. Ondan sonra neyse seneler geçiyor. 70'lere geliyor. Savaş tazminatı bitiyor. Elektrik cinsinden ödemeyi yapıyor Almanya. Ama Belçika'nın elinde her yere aydınlık bir ülke var. Elektriği nasıl sürdürecek? Kapatalım diyorlar. Kapatıyorlar. Bu sefer de Belçikalı şoförlerin hepsi şeye alıştığı için aydınlık yollara kaza oranı patlıyor. Tekrar açıyorlar. Böyle garip bir hikaye yani.
Bunu bize Göktuğ kendi biliyormuş gibi anlattı. Daha dün. Dün böyle <laughs> Köln'deydik bak dedi, burada hiç ışık yok falan dedi, sonra başladı anlattı ya.
O da Özgür anla.
Öyle bir tane şey vardı ya işte flörtü
Kim nereden bulursa. Bunlar da orayı şey aydınlattığı için buraya şey kalmamış ha.
etkilemeye çalışırken biz diye bir şey vardı ya, çocuklar bir tanesi fotoğraf çekiniyor, diğeri geçiyor, diğeri fotoğraf çekiyor.
<laughs>
Hepsinin Instagram'ı aynı fotoğraflar. Birebir aynı, aynı yerde, aynı şekilde, aynı fotoğraf.
Evet. Ne?
Çiçek gibi ya camı.
Ha, ortası değil mi?
Evet.
Fransa'daki şeyler böyle.
Ha.
Notre Dame Kilisesi'nin de şeyi böyle. Üstünde öyle bir şey var.
Onun ama camları da çok güzel değil mi?
Evet.
Camında da işleme işleme var.
Yandı gerçi o ama.
Ha.
Jesus Christ amin diyor.
Amin. Ama dua etmedik ki daha. Neden abi? Oo, bu neymiş?
Öyle kule.
Saat Kulesi.
En se disant, oui, on le connaît,
Şu
Je veux dire, bien je pense qu'il vaut mieux nous garder de juger trop vite ces personnes et ses réactions, parce que nous ne sommes pas.
Ben öyle. Şimdi Portahal'e geldik. Burası Sencil bölgesi. Metrodan çıktık hemen. Bir tane midyeciye gideceğiz. Daha doğrusu bir tane restoran tabii de. Midyeleri güzelmiş, herkes övüyor.
Oradan midye bir de işte bira bakalım.
Burada çok güzel bir şey var. 14. yüzyıldan kalma bir kale kapısı. Şimdi sonunda göstereyim. Bunda öyle güneş batıyor, hava çok güzel. Böyle bir pembe pembe oldu yukarısı. Kalede bu arada çok güzel ha, kocaman.
Gerçekten.
Yani binanın sadece tabii şey, o zamandan kalesi kalmış. Yani zamanda içerisi müze ama tabii gündüz bir saatte gelmek gerekiyor.
Evet, yarın geliriz o zaman.
Etrafı güzel bir park. Etrafında güzel bir park var. Genel olarak meydan güzel tabii. Belçika bu arada çok güzel. Brüksel'i de sevdik. Biraz kalabalık, çok insan var ama büyük şehir.
Evet. Keyifli yani.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Bir mekanın adı neydi?
Bir de arkadaşlarımızı gördüğümüz için.
Aynen.
Buranın biliyorsun Brüksel'in delisi meşhurdur.
<laughs> Ama o şekilde tanıyorum.
Hadi gidelim.
Sabah biraz zor geldik. Uzun sürdü yol ama tren falan gecikti.
Evet ya. Brüksel'in tren şeyi biraz kafa karıştırıcı.
Evet ama o Almanya'dan geldiğimiz trenin suçu. Çok uzun geldi.
Olabilir, evet.
2 saatlik yolu 3 saatte falan geldi. Grev varmış.
Bir saat falan rötar yaptı yine. Biraz sıkıntı Almanya'da herhangi bir şey yapmak.
Bak kalenin yanı çukur, orada timsahlar yaşıyormuş eskiden.
<laughs> Göstersen orayı da. Artık tabii suyunu muyunu kurutunca timsahlar gitmiş orada.
Tabii. Burada şeyler falan var. Toplar.
Porte de Hal yaklaşık 600 yıldır ayakta duran bir yapı. Burası eski Belçika surlarının bir köşesinde bulunan bir geçiş noktası gibi, gözetleme noktası gibi bir yer. Bina uzun zamandır ayakta. Yakında bir aynı isimde Porte de Hal isminde bir metro istasyonu da var. Burası Brüksel'deki 3 tane tren istasyonunun Midi istasyonuna yakın bir yer. Bizim buraya gelme asıl amacımız bu Le Bistro Porte de Hal şubesine gelmek. Burayı diğerlerinden daha çok övüyorlar ve içerinin atmosferi çok daha güzel. Biz çok beğendik şahsen. Eğer buraya gelecekseniz rezervasyon yapmanızı öneririz. Çünkü genelde çok dolu oluyor. Özellikle akşam saatleri buraya geldiğinizde. Biz öneririz. Umarım siz de giderseniz memnun kalırsınız.
O çok sıcak. Nasıl yiyeceğiz lan? Of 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 of.
Alamam bir tane.
Aa, alayım el. Açtım bakalım, bismillah. Bizim tarzda deneyeyim.
Bir görebilir miyiz nasıl bir şey?
Küçük. Sümüklü böceğe benziyor. Daha güzel bence.
Salyangoza mı yani?
Ha.
Ha. Böyle kapalı halde geliyor. İçinde var. İçinde bizim alışık olduğumuz dışında direkt tek parça şey iyice duman yıkıyor yani. Şöyle göstereyim.
Cevize benziyor.
Cevize benziyor evet. Ama şey içinde pilav yok. <laughs> Ama bu şey gibi ha. Balık gibi tadı var.
Ne gibi?
Balık gibi tadı var.
Balığa benziyor evet.
Yeni yeni o soğan gibi bir şey ya.
Sarımsak olmasın?
Değil değil. Şimdi biraz yiyelim, çıkınca anlatırız.
Şimdi burası Le Bistro, Porte de Halle'in hemen şu Porte de Halle şurada. Hemen yanında bir yer Le Bistro. Buraya midye denemeye geldik. Midyenin bu arada 25 euro, bir de küsürü var. Küsuratı var. 25.90 euro gibi bir şeydi.
Üstündeki sosuna göre biraz artıyor. Böyle 29'a kadar çıkıyor. Biz hani bir şeysiz aslında. Allah.
Nerede? Biz evet şey doğalı var.
Biz Nature aldık.
İşte sarımsak soslu olanı var. Kremli soslu. Bir de bir iki çeşit daha vardı. Ama soslu olanlar muhtemelen arkadaşlarımız işte Özgürgil çok şey olur dedi. Ağır olabilir dedi.
Fazla yoğun olur dediler ama.
25 euro bu arada. Yani tek başınıza olsa da yenir ama çok açsanız yenir. Ama muhabbet esnasında bir şeyler içerken atıştırmalık almak isterseniz ya da hani çok para vermeyeyim, 4 kişi, 3 kişi, 4 kişi deneyeyim derseniz.
Hani herkes bir tadımlık güzel bir yesin hani diyorsanız.
Evet.
Bir tane 4 kişiye yeter.
Hani 2, 3, 4 şey durumumuza göre.
Aynen.
Hani gidip herkesin birer tane şey yapmasına gerek yok. Bir tane alın. Baktığınız az, bir tane daha alırsınız sonra.
Aynen öyle.
Şimdi böyle enginar mı?
Kereviz.
Kereviz vardı. Kerevizler de vardı. Böyle altındaki suyu kereviz çorbası gibi. Tadı fena değil ama çok içecek bir şey değil yani.
Evet. Yani ona çok şey yapmadık aynen. Yanında ekmek getiriyorlar. Bir de patates getiriyorlar küçük.
Bir de eğer şey yapabiliyorsanız rezervasyon yaptırmanız daha iyi olabilir. Doluydu çünkü.
Biz biraz şansa bulduk aslında, evet.
Biz şansımıza üst katta bir masa bulduk. Çok fazla rezervasyon var, hani bir bakayım falan dedi. Sonra köşede bir masa buldu.
Biraları da çok güzel.
Evet, menüleri böyle şey. Bayağı her şey var yani. Tatlılar da güzel. Tatlı yemedik ama biz çıkarken bir tane tatlı geçti önümüzden başka bir masaya. Bayağı lezzetli görünüyordu. Çalışanlar falan da iyi, bayağı yardımcı oluyorlar. Bence eğer midye deneyecekseniz buraya gelebilirsiniz. Bizim midyeden farkı şu. İçinde herhangi bir şey yok. Sadece evet.
Pilav falan yok.
Haşlanmış direkt öyle geliyor. Böyle bir enginarlı, enginar değil ne enginar.
Evet.
<laughs> Kerevizli bir suda haşlanmış. Kereviz çorbası gibi bir şeyin içinde.
Evet. Soğan falan var biraz.
O yüzden biraz lezzetli, güzel.
Aynen.
Denenebilir.
Şey gibi bu arada. Zaten aslında normalde dokusu öyle değil de mesela salyangoz gibi olur mu diye düşünmüştüm. Salyangoza benzemiyor dokusu. Keyifli bence.
Biz şimdi Özgür Gül'ü bir yakalayalım. Yolun devamında.
Evet.
Görüşürüz bir yerlerde. İyi akşamlar.
Brüksel tren ve metro bağlantılarıyla aslında ulaşımın çok kolay sağlandığı bir kent. Ancak işte tabelalarda nereden metroya gidiliyor, nereden trene gidiliyor onu anlamak biraz zaman alabiliyor ilk gittiğinizde. Öncesinde Google Maps kullanarak rotanızı belirlerseniz işiniz çok daha kolay olacaktır.
Brüksel Sentral durağından çıkınca hemen şu arka tarafta küçük bir böyle pasaj var. Şöyle göstereyim. Bu da böyle küçük bir geçiş burası. Şimdi orada size bir sürpriz göstereceğim. Dün de geçmiştik buradan da dün biraz hızlı geçtik. Tam yerini de bilmiyorduk çünkü. Şimdi o yüzden orayı size göstereceğim. Üst kısımlar çok güzel. Hop şöyle dönelim.
Da şirinler.
Tamam. Figürler çok güzel yukarıdaki.
Evet gerçekten çok tatlılar.
Değil mi?
Bir de insan mutlu oluyor böyle.
Şehrin her tarafında böyle farklı karikatürler ve çizimler var. Burayı da böyle hemen Sentral Gar'ın, o merkez garının girişindeki yol üzerindeki küçük bir geçiş burası. Smurf pasajı demişler. Şey yani Şirinler geçidi gibi.
Hı hı.
Üst kısımda böyle farklı şeyler var. Bazıları işte böyle patates şey yapan şey var şurada. Bak şurada.
Hı, evet. Aşçı şirin.
Patates, evet, aşçının şey yapıyor. Patates kızartması yapıyor burada.
Obur şirin orada yiyor bak.
Evet, çok fazla detay var etrafta.
Evet.
Oturup tek tek incelemek lazım yani. Ama böyle tam da yukarıda olduğu için incelemek biraz şey.
Şurada bak elinde bira olan bir şirin var.
Evet, fıçıdan biraz dolduruyor şurada. Şöyle döneyim ben tamamen, bir de bu tarafa bakayım. Bu tarafta da işte waffle hazırlıyorlar.
Waffle var elinde.
Bunları telefondan çekiyorum bir yandan. Telefonun ışığı daha güzel görünüyor.
Burada aslında şey değil mi? Şehirdeki önemli yapıları çiziyor mesela şu ressam şirin.
Ha evet, şey o. Meydanı çizmiş. Güzel şeyler var içeride böyle.
Evet.
Keyifli yani. Eğer şirinleri de seviyorsanız. Sevmiyorsanız da keyifli bu arada ama.
<laughs>
Hani böyle şirinleri seven için
Tatlı böyle nostaljik bir şey var.
tatlı bir, evet, nostaljik bir, çok küçük bir yer böyle 10 adımda geçeceğiniz bir yer ama şey keyifli yani burayı izlemesi.
5 dakikada hepsini görürsünüz yani, öyle şey değil.
Evet.
Yeri de pratik.
Meydan hareketli. Tamam, yeter.